Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel ve çok kolay bir örneğim var. Onu yapacağız şimdi beraberce. Çok amaçlı kullanabileceğiniz, her yerde düzgün kullanabileceğiniz bir örnek arkadaşlar. Şu şekil bebe ipi kullanıyorum. Ee, herhangi bir markanın bebe ipi olabilir. Tığımı da üç numara kullanıyorum arkadaşlar. Ee, bütün bebe iplerinden çok güzel olur. Bütün hepsinin dokusu zaten çok güzel, beğeniyorum hepsini. Ee, o yüzden şu marka bu marka diyemeyeceğim. Ee, zincirimizi çekelim. Zincirimizi çek, fazla çekelim arkadaşlar. İlk sırada örneğimizi, şey trabzanımızı yapacağız. Kalan ne kadar yapacağımıza karar verdikten sonra da kalan zincirimizi keselim. Örneğimizi kurduktan sonra ölçü alın. Ona göre, çünkü zincir çektirir. Zincire göre yapmayalım. Şöyle biraz çektim, fazla bile çektim hatta. Arkadaşlar şimdi şuradan dönece, döne, dönerken bir, iki, üç tane bıraktım. Dördüncü zincirime şöyle üç seferde çıkan bir trabzan yaptım. Bakın bir. Tek kanat batıyorum. Önce birini, pardon, önce birini, sonra ikisini, sonra ikisini. Üç seferde çıkıyoruz trabzanlarımızı. Bir sıramız boyunca bu, bu şekilde devam edelim. İlk sıramızı bütün bu şekilde trabzan yapacağız. Tek kanat batıyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Önce birini, bakın. Önce bir, sonra iki, sonra iki, üç seferde çıkıyoruz. Şöyle trabzanımızı arkadaşlar çift sayı olarak yapacağız. Kenar ilmeğimi de sayacağım. Kenar ilmeğimle beraber çift sayı olacak. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu şekilde çift sayı olarak yaparsanız örneğimizi ona göre kurabiliriz. Kenar zinciri trabzan olarak saymayı unutmayın. O da çünkü trabzan sayılıyor. Şöyle bir sıra boyunca trabzanımı yapayım.
Arkadaşlar şöyle devam edeceğim. Ben birazcık da öreyim. Videomuzu fazla uzatmayalım. Birazcık öreyim. Ondan sonra geleyim. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle geldim. Zincirim burada kaldı. Kalsın. Bunu buradan kesip küçült, buraya kadar küçültüyorum. O önemli değil arkadaşlar. Şimdi kırk tane yaptım. Ben çift sayı yaptım. Siz kaç yaparsanız ama ama çift sayı olsun. bir, iki, üç zincir çektim. Arkadaşlar bakın bu trabzanıma hiçbir işlem yapmıyorum. Bu zincirle aynı. Bu da trabzan yerine geçiyor. Şimdi önce burada trabzanlarımı ikişer ikişer şöyle içinden alacağım. Bakın şu şekilde. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Onun yanındakine de aynı işlemi yapıyorum. Şöyle içinden aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki yaptım. Şimdi şu iki tanesini de arkadan alacağım arkadaşlar. Bunu önden almıştım. Bunlar arkadan. Arkadan alırken bakın şöyle şu şekil buradan alıyoruz. Şimdi gösterelim tekrar şeyle. Başını doladım. Bakın şu şekil şöyle arkadan aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İsterseniz direkt buradan da bu şekilde batabilirsiniz. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Şimdi iki tane öne, önden alacağım. İçine girerek trabzanım üç seferde çıktım. Onun yanındakine de yapıyorum. İkişer ikişer. İki ön, iki arka. Şimdi arkadan alacağım. İsterseniz benim yaptığım gibi şu şekilde şöyle yapın arkadaşlar. İsterseniz direkt şöyle arkadan batın. Bu ikisinde de aynı işlem. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Şimdi iki tane öne, iki tane, bir, iki. İki tane de arkaya, arkadan alacağım. Evet, iki ön, iki arka gidiyor. Şimdi önden aldım. Arkadan alıyoruz iki tane. İki tanesini önden, iki tanesini arkadan.
İsterseniz bunun sayılarını da üç, dört yapabilirsiniz. İki şart değil. Kesme şekeri örneği. Bakın arkadan aldım ve önden alıyorum. Arkadan alacağım. Önden alacağım. Arkaya alıyoruz. Trabzanlarımızı üç seferde çıkıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyoruz. Şöyle bir, iki, iki. İki tane de arkadan aldım arkadaşlar. Şimdi bakın iki tane daha trabzanım var. Onları da önden alıyorum. Bir, bu trabzanım iki. En sonunda bir şuradaki zincirimin içine de mutlaka bir tane trabzan yapıyorum. Kenar ilmeğimi şöyle düzgün durmasını istiyorum çünkü. Bu kenar ilmeğime işlem yapmıyorum. Her seferinde zincir olarak devam ediyor. bir, iki, üç zincir. Döndüm. Şimdi arkadaşlar kenar ilmeğine hiçbir şey yapmıyorum. Bakın buna. Çünkü bu zincirimden eşdeğerde bir trabzan. Bakın arkada olan var. Arkadakileri öne çıkartıyorum. Böyle önden alıyorum. Bakın bunlar arkada, bu önde. Arkadakileri öne çıkartıyorum. Yanındakini de önden alıp öne çıkartıyorum. Bu arkada olan, önde olanları arkaya alıyorum arkadaşlar. Yer değiştiriyoruz. Bu arkada, arkada olanı öne getiriyor. Önden alıyorum. Öne çekiyorum. Önde olanı arkaya, arkadan alarak arkaya çekiyorum. Şöyle.
Bunları öne alıyorum. Arkadaki ilmeklerimi. Arkadakileri öne çekiyorum. Birazcık şöyle başa kadar geleyim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şu başa geldim. Başta beraber yapalım diye. Bakın şu iki tane arkada kalmış örneğimi önden alıyorum. Üç seferde çıktım. Bunu da aldım. Buraya yaptıktan sonra şu kenar zincirimi arkadaşlar mutlaka şöyle batıyorum. Onu unutmayın orada. üç seferde bir trabzan yapıyorum. Kenar örneğimin düzgün çıkması için. bir, iki, üç zincirimi çektim, yine döndürdüm örneğimi. Şimdi örneğimi döndürdükten sonra yine buna hiç dokunmuyoruz. Bu zincirimle aynı gidiyor. Burada geride kalmış olanı öne çıkartıyorum. Önden alıyorum geride olanı, bakın arkada olanı öne çıkarttım. Bu önde olanı şöyle arkadan alıyorum ve arkaya çekmiş oluyoruz bunu da. Arkadan örmüş oluyoruz. Bu geride olanı arkadaşlar önden örüyoruz. Önde olanı arkadan alıyoruz. Aynı işlemi her seferinde bütün sırada aynı olacak şekilde devam ediyoruz. Evet, bunu arkadan alalım. Bunu da arkadan alalım. Ve ön arkada olanları önden alıp öne çekiyorum. Bunları arkadan, öndekileri arkadan alıyorum. Tam tersini yapıyoruz arkadaşlar. Öndekini ön, arkadan, arkadakini önden alıyoruz.
Bakın şu şekil örneğim devam ediyor. Bunu kamera arkasına biraz büyüteyim ben arkadaşlar. O zaman daha net gözükecek. Daha da ortaya çıkacak örneğimiz. Mantığı anlaşıldı diye düşünüyorum. Ee, örgünün mantığı zaten çok kolay bir örnek. O yüzden büyütelim bakalım ne duruma gelecek. Evet, bakın arkadaşlar biraz büyüttükten sonra örneğimiz ortaya çıktı. Çok şık ve kolay bir örnek zaten. Şöyle arkası da önü de aynı. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Çok amaçlı, bütün projelerinizde değerlendirebileceğiniz güzel bir örnek oldu. Hem kolay hem güzel, çok şık duruyor arkadaşlar. Yelek yapabilirsiniz, atkı yapabilirsiniz, şal yapabilirsiniz. Bebek battaniyesine zaten çok güzel yakışıyor. Her şeye kullanabileceğiniz şık ve kolay bir örnek. Elimden geldiği kadar anlattım. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için de teşekkür ederim. İyi günler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.